Masanın üzerinde bir masanın üzerindeki kutu problemine bir bakalım. Üzerindeki kutu. Bu sürtünmeli ve önce sürtünmesiz sonra da sürtünmeli yapacağız. Şimdi problem ne dersiniz? Problem şu. Elimde bir tane kutu var. Şurada masayı çizeyim, masanın üzerine çizeyim. Kutuyu koyayım şöyle. Sağa doğru bir kuvvetle çekeceğim bu arkadaşı. Bu kuvvet dışsal bir kuvvet. Ona F olarak gösterdim. Hatırlarsanız dışsal kuvvetleri büyük F işaret, büyük F harfiyle gösteriyoruz. Kütlesini söyleyeyim size. Bunun bir kütlesi olsun. Diyelim ki M kütlesi olsun. Şimdi ilk durumda sürtünme yok. O yüzden bu yüzeyde sürtünme olmadığını şu sürtünme katsayısına sıfır diyeceğim. Hatırlarsanız bu mü, e, mü diye okunan Yunan alfabesinden bir karakter. Harf e, sürtünme olduğu zaman bu sıfırdan farklı olacak. Sürtünme olmadığı zaman sıfır olacak. Şimdi sürtünmesiz duruma bakalım. Yani sürtünme yok. Sürtünmesiz durum bu. Ee, ne yapacağız? Şimdi ben neyi merak ediyorum? Bunun ivmesi ne olur? Şimdi önce serbest cisim diyagramını çizelim. Serbest cisim diyagramını çizersem nasıl bir şey olacak? Şimdi bu serbest cisim diyagramlarını çizmenin farklı yolları var. Ben biraz daha eski yöntemle çiziyorum. Eğer yeni yöntemle ya daha modern yöntemler şöyle şeyler kullanıyorlar. Yani kuvvetleri uyguladıkları, uygula kuvvetleri e, mesela normal kuvvet böyle aşağıdan yukarıya doğru yerin uyguladığı kuvvet, normal kuvvet kutuya. E, yer çekimi kuvveti aşağıya doğru kütle merkezinden ve de kuvvet sağ tarafa doğru yazıya yazabilirim. Yani bu kuvvetleri etkiledikleri yerleri yerlerden yazmak daha modern bir yöntem ama ben bu yöntemi kullanmayacağım ee, bu derste. Birazcık daha karış, karıştırıyor her şeyi öğrenci açısından. Tamam, bir kere yer çekimi var aşağıya doğru. M kütlesi bu arkadaş. Dışsal kuvvet var, sağa doğru çekiyorum. Ve yukarı doğru ne var? Normal kuvvet var. Şimdi o zaman ne yapıyorum? F eşittir M A'yı yazacağım.
Newton ikinci yasası. Şimdi buradaki problem e, bir kere zaten ne yapıyorum? Sağa doğru ivmeleneceği için koordinat sistemimi şöyle seçebilirim. Şimdi ne dedim? Koordinat sistemlerinden bir tane koordinat sistemimi seçerken eksenlerden bir tanesi ivme yönünde olursa en azından ivmenin bileşenlerini almak zorunda kalmazsınız. Örneğin böyle seçebilirim. Y, X'i böyle seçersem. Şimdi ne olacak? Önce mesela X, X yönündeki kuvvetlere bakayım. X yönünde sadece F kuvveti var. Sol tarafa kuvveti yazdım, kuvvetleri yazdım. Sağ tarafa da kütle çarpı ivmeyi yazdım. Tamam. Peki Y ekseninde ne var? Y ekseninde normal kuvvet var. Yukarıyı pozitif seçtiği için normal kuvvet pozitif olur. Aşağısı M G aşağıda olur. Ee, negatif olur e, önünde. Sağ tarafta Y yönünde bir ivme olmadığı için sağ tarafta sıfır olur. Bundan dolayı e, zaten burada iki tane sonuç var. Birincisi normal kuvvet beklendiği gibi yer çekimine ağırlığa eşit. Yer çekimi kuvvetine yani ağırlığa eşit. Sağ tarafta da ivmeyi bulmuş oldum. İvme de nedir? F over M. Bu da şaşırtıcı olmadı. Yani bunu bu şekilde e, yazabiliyorum. Bu benim ivmem oldu açıkçası. Güzel de oldu. Hatta sizin için boyayayım birazcık. Ben böyle boyamalar yapacağım. E, güzelleştireceğim. Kendi keyfim için biraz da. Tamam. Düzeltelim. Şunu düzeltmem gerekiyor. Tekrar boyayayım sizin için. Evet. Derste de bazen aynı hataları yapıyorum. Tamam. Şimdi durum bu. Şimdi sürtünme olursa ne yapacağız? Tamam mı? Şimdi sürtünmeli bakalım. Yani şimdi önce ne dedim? Bu sürtünmesiz durum. Yazayım buraya. Tamam mı? Sürtünmesiz. Şöyle yazalım. Sürtünmesiz durum bu. Şimdi sürtünmeli duruma bakalım. Sürtünme olduğu zaman ne olacak? Ben yine aynı sistemi alayım. Şöyle. Tamam mı? Bunu kopyalayayım. Bu tarafa koyayım. Tamam. Şimdi şöyle tekrar düzeltelim. Düzeltelim, yerine koyalım. Biraz daha yukarıya. Tamam. Pek yukarıya gitmek istemediği için devam ediyorum. Peki. Şimdi ne olacak? Sürtünme bir kere artık sıfır değil. Şunu bir daha şöyle güzel yazalım. Sürtünmenin sıfır olmadığını özellikle belirtiyorum. Sürtünme artık sıfır değil. Bir sürtünme var burada. Tamam, sürtünme olduğu zaman iki şey olabilir. Bu kütleyi, yani bu kutuyu çekiyorsunuzdur, M kütlelik kutuyu, ama hareket etmiyordur. O zaman birinci olabilecek şey bu arkadaş duruyor. Hareket etmiyor. İkinci olabilecek şey çektiniz ve hareket ediyor. O zaman hareket ediyor. İkinci durum da bu. Şimdi bu iki durum birbirinden birazcık farklı.
Ee, şöyle düşünmek lazım. Şöyle yazalım. Tamam. Bir kere biliyoruz. Ee, sürtünme, sürtünme hareketi engellemeye çalışıyor. Tamam, bunu biliyoruz. Sürtünme hareketi engellemeye çalışıyor. Ee, peki durma hareketi değil de hareket ediyorsa ne olacak? Hareket ediyorsa o zaman kinetik sürtünme diye bir sürtünme kuvvetinden bahsedeceğim. Bu sürtünme kuvveti, kinetik sürtünme kuvveti hız vektörünün tersinde olur. Tersi yönünde olur. Tamam mı? Hız vektörünün tersi yönünde olur. Peki duruyorsa çekiyorsunuz ama duruyor, hareket etmiyor. O zaman statik sürtünme kuvvetinden bahsedeceğim. O da uygulanan kuvvetin ters yönünde olur. Zaten hız olmadığı için, hız vektörü diye bir şey olmadığı için, çünkü duruyor arkadaş, çekiyorsunuz ama gelmiyor. O yüzden o zaman statik sürtünme kuvvetinden bahsediyorum. O da kuvvetin, uygulanan dışsal kuvvetin ters yönünde olur. Şimdi iki tane sürtünme katsayısı tanımlayacağım. Bir tanesi, düzgün yazayım. Bir tanesi statik sürtünme katsayısı. Bunun birimi ve boyutu yok. Ee, her materyal için farklı bir katsayı. Ee, aynı materyali ıslatırsanız değişir. O yüzden yollarda insanlar kaza yapabiliyorlar. Ee, farkında olmadan hızlı gitmemeleri gereken yollarda hızlı gidiyorlar. Çünkü aslında sürtünme katsayısı değişiyor. Islattığınız zaman yolu, asfaltı. Ee, İngilizce yazmamam gerekiyordu değil mi? Düzeltelim. <laughs> Pardon. Düzeltiyorum. Ee, statik sürtünme katsayısı. Statik sürtünme katsayısı. Katsayısı. Tamam. Bu da e, kinetik olacak. Yani hareket olduğunda kinetik sürtünme katsayısından bahsedeceğim. Bu ne demektir? Şimdi bu örneğe bakalım. Ben bu bloğu, M kütleli bloğu çekiyorum sağa doğru, hareket etmiyor. Ama bir süre sonra ittiriyor, çekiyorum, çekiyorum, bir türlü hareket etmiyor ve sonunda hareket etmeye başlayacak. Ve hareket ettirdikten sonra daha kolay çekebildiğinizi mutlaka deneyimlemişsinizdir. Bunun da sebebi genelde kinetik sürtünme katsayısı daha küçüktür statik sürtünme katsayısından genelde. Tamam mı? Yani çoğu zaman çektiğiniz kutu ağır bile olsa ilk başta çekmesi zordur. Ama bir kere hareket ettirirseniz çekmesi kolay oluyor. Ben buzdolabı çekerken bunu çok yaşıyorum. Önce hareket etmesi çok zor oluyor. Bir kere hareket ettirirsem çekmesi daha kolay oluyor. Bu genelde şöyle gösterilir. Basit bir şeyle göstereyim size. Şurada güzel bir video var. Şimdi bu gördüğünüz kutuyu, çöp kutusunu sağa doğru bir kuvvetle çekmek istiyorum.
Şimdi buraya e, serbest cisim diyagramı da var. Şimdi normalde kuvvet uyguluyorum. Uyguluyorum. Kuvveti uyguladım. Uyguladım. Şimdi uygulayalım kuvveti. Bu arkadaş bir türlü gitmedi. Bir türlü gitmedi. Bir türlü gitmedi. Ve biraz sonra gidecek. Peki neden gitti diye sorarsanız şimdi bakalım beraber. Aslında olan şey şu. Bu videoyu geri alırsam şöyle yapacağız. En başı alalım. Tamam, durduralım. Şu mavi noktaya bir bakalım. Tamam mı? Şimdi bu mavi nokta benim uyguladığım kuvvet nerede onu gösteriyor. Kuvveti arttırıyorum. Onu takip edeceksiniz. Kuvveti arttırıyorum. Kuvveti arttıracağım. Kuvveti arttıracağım. Kuvveti arttıracağım. Ve hareket etmeyecek. Hareket etmeyecek. İşte bu bölgede statik, burada static friction aslında ee, burası statik statik e, sürtünmenin bölgesi. Burası da kinetik sürtünme bölgesi. Şimdi bunların ne olduğunu yazacağım sizin için ama gene e, statik sürtünmenin değeri hep mu s times, yani mu s statik sürtünme katsayısı çarpı normal kuvvetin değerinden küçük. Alabileceği maksimum değer ne olacak? Bu eşitlikte. Yani bunu alabileceği maksimum değer eşittir sürtünme katsayısı çarpı normal kuvveti oluyor. O da tam burada. Şu yukarıdaki tepedeki nokta. Sonra bir anda daha kolay hareket etmeye başlıyor. Çünkü göreceksiniz o zaman, çünkü artık hareket ettikten sonra kinetik e, sürtünmeden bahsediyorum. Kinetik sürtünmede bu durumda kinetik sürtünmede eşitlik yok. Mu k times, yani mu k sürt, kinetik sürtünme katsayısı çarpı normal kuvvete eşit olmuş oluyor bu durumda. E, bu çok önemli. Tekrar ben size göstereyim bunu. Bakın hareket gidiyor arkadaş. Yani kuvveti arttırdım, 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 arttırdım. Hareket etmedi. Bir türlü hareket etmedi. Şimdi birazcık maksimum değeri geçtikten sonra artık hareket etmeye başladı. Olayın özü bu. Şimdi bunun e, bunu nasıl anlatabilirim? Tekrar şöyle bir özet geçeyim ne anlattığımı. E, bir kere şunu yazdım. Değil mi? Bir kere şunu biliyorum. Şuraya yazayım. Statik sürtünme kuvveti statik sürtünme katsayısı çarpı normal kuvveti eşit. Bu bir eşitsizlik var burada. Yani alabileceği maksimum değer Bu statik sürtünmenin statik sürtünme katsayısı çarpı normal kuvveti oluyor. Bu neye karşılık geliyor? Aslında çekiyorum, bir türlü gelmiyor, hareket etmiyor. Çekiyorum, arttırıyorum uyguladığım kuvveti, statik sürtünme de artıyor. Ben arttırıyorum kuvveti, statik sürtünme de artıyor. O yüzden hareket etmiyor. Ama ne zaman zaten statik sürtünmenin maksimum değerine ulaşıyorsunuz, o zaman artık statik sürtünme dayanamıyor, bırakıyor kendini. Siz de çekmeye başlıyor. O zaman da kinetik sürtünmeden bahsediyoruz. Daha önce bahsetmiştim. Sürtünme denen olay aslında elektromanyetik etkileşimle alakalı bir şey. Temel bir etkileşim değil sürtünme. Ama şimdi bunun ne kadar, yani sürtünme kuvvetini biz çok yüzyıllardır biliyoruz. Fizikçiler yüzyıllardır biliyorlar, çalışmışlar. Bu katsayıları da biz herhangi bir yerden hesaplayamıyoruz. Bunlar deneylerle hesaplanan parametreler. Çok basit bir deney düzeni daha sonra göstereceğim. Eğik düzlem anlatırken. Bunları hesaplamaları, bunları hesaplamanın yolları var. Kolay bir şekilde hesaplanabiliyor bunlar. O yüzden biz aşağı yukarı her türlü materyal için bu değerleri biliyoruz. Şimdi peki buradan ne yapmak istiyorum o zaman? Bir kere e, en önemli şey bu sürtünme kuvveti. Bir kere e, de, alan alandan, e, değme alanından, temas alanından bağımsız. Alanından bağımsız. Tamamen alanı ne kadar büyütürsen büyüt, sürtünme kuvveti değişmez. Aynı zamanda hızdan da bağımsız. Bu çok önemli. Hızdan da bağımsız olması çok önemli. Çünkü ben o yüzden başta kuvvetleri anlatırken direnç kuvvetlerini sürtün, bu sürtünme kuvvetinden ayırdım. Çünkü direnç kuvvetleri, yani bir taşı attığınız sıvının içinde aşağı doğru akışkanın içinde düşüyor. Orada hıza bağlı direnç kuvvetleri. Buradaki sürtünme kuvveti hıza bağlı değil. Hızdan bağımsız, süratten bağımsız. Bu çok önemli. İki tane önemli nokta var burada. Genelde e, burada öğrenciler şaşırabiliyorlar. Şimdi ben geri aynı probleme geri döneyim. Şöyle çözeceğim değil mi? Şöyle güzel güzel. Şöyle sizin için bunu da alayım. Tekrar iPad'de ders anlatınca böyle avantajları olabiliyor bazen. Tamam, şimdi iki tane durum var. Ben önce şu durumu çözeyim. Sizin için başka bir renk kullanayım. Tamam, bunu kullanayım. Tamam, ha, durduğu zaman ne olacak? Şimdi duruyor. İlk durum duruyor durumu. Tamam, bunu çözüyorum. Şimdi bu durduğu zaman serbest cisim diyagramını çizeyim. Tamam, yani birinci durum. Duruyor.
Tamam. Serbest cisim diyagramı ne olacak bu durumda? Tamam. Ay, sağa doğru F kuvveti var, dışsal kuvvet. Aşağı doğru M G var. Hiçbir problemim yok. Yukarı doğru normal kuvvet var. Sağa doğru statik friction var. Yani e, statik sürtünme kuvveti var. Hareket olmadığı için duruyor dediğim ivme sıfır. Aslında hız da sıfır. Hız vektörü de e, sıfır. Kime göre duruyor? Şimdi duruyor dediğim zaman kime göre duruyor? Yerdeki gözlemciye göre duruyor. Hep yerdeki gözlemci. Ben bir gözlemciden bahsetmiyorsam hep yerdeki gözlemci olarak kabul etmemiz gerekiyor. Bu problemi de analiz ederken yerdeki gözlemciye göre e, hareket etmediğini varsayıyorum. Bu durumda ne olacak? Yine e, yine F eşittir M A, Newton ikinci yasası. Bu çok önemli. Yazdım şimdi. Bunu biliyorum. Tamam. Tekrar dikkat edin. X ve Y nereye seçtiniz? Burada gene şöyle seçersem e, Y ve X eksenlerini, tamam, böyle seçersem şöyle olacak o zaman. X yönündeki kuvvetleri yazıyorum. F pozitif, statik sürtünme negatif olacak. Sağ taraf sıfır çünkü ivme yok. Y yönü ne olacak? N e, normal kuvvet yukarı doğru pozitif, aşağı doğru M G var. Sağ tarafta yine sıfır. Şimdi e, buradan çıkan sonuç e, şu oluyor o zaman. Buradan çıkan sonuç şu. Bizim statik sürtünme e, kuvvetimiz dışsal kuvvete eşit olmuş oluyor. Normal kuvvette M G eşit olmuş oluyor. Durum bu. E, bu da şunu söyler. Demek ki F dediğim kuvvet büyüktür, eşittir, yani küçüktür, eşittir. E, statik sürtünme katsayısı çarpı N de hatırlarsanız buraya da M G koyarsam bu benim istediğim şey. Burada. Hatırlatırım, burada yukarıda tekrar hatırlatayım. Statik sürtünme dediğim şey, statik sürtünme katsayısı mu s, e, mu, mu s e, times normal kuvvet. Statik sürtünme katsayısı çarpı normal kuvvet. F'i de burada bulduğum için F'i alıp buraya koyduğum zaman istediğim e, ilişkiyi elde etmiş oluyorum. Zaten normal kuvvetin de burada ağırlığa eşit olduğunu biliyorum bu basit durumda. Şimdi hareket etse ne olacaktı sorusuyla karşı karşıyayım. Peki hareket etse ne olacaktı? Hareket etse şunun olması gerekiyor. Bu sefer serbest cisim diyagramında birazcık farklılık olacak. Ne olacağını söyleyeyim. Şunu biraz daha düzgün bir yere çizeyim. Tamam. Şöyle biraz düz çizgiler çizeyim sizin için. Tamam. Sağa doğru bu var. Sola doğru bu var. Yani bu ne olacak? Yukarı doğru normal kuvvet. Aşağı doğru M G var. Sağa doğru dışsal kuvvet ve sola doğru kinetik friction, kinetik sürtünme var. Neden? Hareket ediyor artık.
Tamam mı? Demin dediğim bu artık rahat hareket et, daha rahat, nispeten daha rahat hareket ettiğiniz bölgedesiniz. Ve ivme sıfır değil. Yani şurada ivme artık bir, e, şöyle bunu daha düzgün yapalım. İvme var. İvme de diyelim ki bu tarafa doğru olsun. Sağa doğru. Demek ki ben yine e, koordinat sistemi Y ve X e, eksenlerini e, uygun şekilde seçebilirim. X eksenini ivme yönünde alırsam e, şöyle yapabilirim. E, burada hareket ediyor da şöyle bir not düşeyim. İvmenin sıfır olmadığı durumdan bahsedeyim. Olur mu? E, öyle yapalım. Bu durumda e, yine ne olacak? F eşittir M A yazıyorum. Sol tarafa kuvvetleri yazacağım. X yönünde F var, F K var, eşittir M A. Bu kolay. Y ekseninde ne var? N eksi M G. Y ekseninde bir ivme var mı? Yok. Sıfır. O zaman buradan çıkaracağım şey N e, normal kuvveti yine ağırlığa eşit oldu. Bir denklemim daha var. Şimdi burada önemli bir nokta var. Kaç tane bilinmeyen var? Ee, şimdi burada bilinmeyen sayısı bir kere ivmeyi bilmiyorum. Bir de e, şu arkadaşı yazmam gerekiyor. E, bir de normal kuvveti bilmiyorum. E, o yüzden üç, iki bilinmeyen, iki tane denklem var. üç bilinmeyen var. Üçüncü denklem nereden gelecek? O da statik, e, kinetik e, sürtünmenin tanımından gelecek. O da neydi? Mu K times normal kuvvet. Ee, böyle yazıyorum. Şimdi o zaman elimde üç tane denklem oldu. Peki bunları nasıl çözeceğim? Ee, gayet basit bunları çözmek. Şöyle gidiyorum bu tarafa doğru. Bir kere e, bunu çözmek için şunları bir alayım sizin için. Kendim için de karışıklık olmasın. Ondan sonra bu çocuğu yapamıyor, edemiyor da dalga geçersiniz benimle. Hemen gidelim. Ee, ben de işte unuttum falan, şaka yapmıştım size diye işi geçiştiririm. Rezil olmamak için. Okey, şimdi devam edelim. Ne yapıyorum? Ee, tamam, burada bir kere bunu kullanabilirim. Şu arkadaşı kullanabilirim. Ee, yapacağım şey o zaman gayet basit. Bunu al buraya koy. Tamam mı? Normal kuvveti de buldum. Normal kuvvet ne çıktı buradan? Y yönündeki e, hareket denkleminden normal kuvvet ağırlığa eşit çıktı. Onu da buraya koyacağım. Buradan ne çıktı? F dediğim F kuvveti F eksi e, mu K M G eşittir M A olduğu için e, burada yapacağım şey o zaman ivmeyi buldum. F eksi mu K M G bölü M çıktı ivme. Şimdi bunu kapatırken de sizin için güzel güzel boyayayım.
Tamam, ivmeyi buldum. İvmenin birimi, şimdi görüyorsunuz ben hiç sayı kullanmıyorum ama siz istediğiniz sayıyı verebilirsiniz. İstediğiniz e, kitaptan istediğiniz sayıyı alıp buraya koyabilirsiniz. Ana fikir şu anda e, sayılar kullanmak değil ama bir sürü kitapta, bir sürü kitaplarınızda sorular var. Orada rakamlı, sayılı veriyorlar. E, kullanabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Bir şey hatırlatayım size. İvmenin birimi metre bölü saniye kare. Bunu unutmuyoruz. Kütlenin birimi kilogram. Ee, bizim yer çekimi ivmesinin de birimi, o da bir ivme olduğu için metre bölü saniye kare. Ee, peki bu arkadaşların birimi var mı derseniz bunların birimi yok. Bunlar hem boyutsuz hem birimsiz. Bunlar küçük katsayılar. Ee, genelde sıfır ile bir arasında oluyor. Bir sürü materyal için. Ve ne olduğunu biliyoruz. Genelde, genelde statik sürtünme katsayısı genelde kinetikten büyük oluyor genelde.